Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Bugünkü konumuz 27. dönem POMEM ile alakalı güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olacak. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere sözlü mülakat aşaması başladı. Sözlü mülakat tarihlerini ve gireceğiniz yerleri biliyorsunuz. Sözlü mülakat tarihleri açıklandığı gün arşiv araştırmanız da başlamış oldu. Sözlü mülakata geçseniz dahi açıklanan tarihler, mesela atıyorum sözlü mülakata girdiniz. 1,5-2 ay sonra açıklandı. Kazanamadınız yazdı ama sözlü mülakatın iyi geçmişti. Kazanamamanızın sebebi arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması olabilir. Tabii ki de bunu soracak bir muhatap bulamadığınız için kimseye soramıyorsunuz. Ancak CİMER üzerinden Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yazıyorsunuz ve oradan da cevap gelirse. O yüzden şu an arşiv araştırmanız başladı. Herhangi bir parti üyeliğiniz varsa E-Devlet üzerinden parti üyeliklerinizi iptal edebilirsiniz. Herhangi bir parti önemli değil. İktidar, muhalefet hiç fark etmez. Hangi parti olursa olsun iptal edebilirsiniz. Daha sonra tekrar üye olursunuz kazanamazsanız veya kazandıktan sonra zaten gerek kalmıyor. Arşiv araştırması çok önemli. Elenen adaylar elenme sebebini, nerede elendiklerini bilmiyorlar çoğu. Aslında bu arşiv araştırmasından dolayı elendiğini söyleyebiliriz. Arşiv araştırmasında sülalenizin soyunuza kadar araştırıyorlar ve buna bağlı olarak tabii ki de bazı arkadaşlarımız mesela hiçbir şekilde bağlantısı olmamasına rağmen eleniyorlar. Onlar da sözlü mülakatta başarılı olamayıp elenenler, ama sözlü mülakatta başarılı olup elenen arkadaşlarımız neden elendiklerini bilmiyorlar. Dediğim gibi arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması aşaması çok önemli. 27. dönem POMEM'le alakalı sözlü mülakat sorularını da bu videonun altında link olarak paylaşacağım. O videoyu da izlerseniz faydası olur. Hem sorular hem cevaplar şeklinde. Tabii ki de birkaç soru ve cevabını vermemiş olabilirim. Mesela soru söyleyip cevabını vermem. Onu da siz araştırırsınız. Videoyu izlerken arkadaşlar not alabilirsiniz veya işte takıldığınız bir yer olursa not alabilirsiniz aşağıdaki sözlü mülakat sorularıyla alakalı. Bu videoyu da bu şekilde çekmek istedim. Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması aşamanız da başladı. Bu polisliği kazandınız. Sözlü mülakatlarda atıyorum kazandınız. Açıklandı, kazandınız. Daha sonra 3 ay eğitimdesiniz. 3 ay geçmiş, sizi bir anda eğitimlerden çıkarabilirler. Bakın, güvenlik soruşturması, arşiv araştırması devam ediyor. Bir anda bir şey çıkar. 3 ay sonra çıkar. Eğitime başlamışsınızdır. Emek vermişsinizdir. Sabah erken kalkmışsınızdır. Eğitimlerde atış talimi yapmışsınızdır. Polis üniformasını giydiriyorlar. Öğrenci polis üniformasını giydiriyorlar. Giymişsinizdir. Artık tamam ben temizim diyebilirsiniz ama 3 ay 4 ay sonra sizi güvenlik soruşturmasından dolayı uzaklaştırabilirler. Bunların hepsi Polis Akademisi'nin içinde var arkadaşlar. Bunları söyleyerek videoyu bitirmek istiyorum. Çok uzatmaya gerek yok.
Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.